Bunu değiştirek. Kaçta şu anda bir bakabilir miyim? Ha, 6000'de veriyorum zaten, problem yok. Ay. Ölüm büyücüsü kardeşim. Ben Necromancer oynamayı seviyorum bu tarz oyunlarda. Hangisi daha yakışıklı bu? Yani tam olarak bir Necromancer tipi kendisi bu yani. Sezonluk kardeşim. Ölüm Kerem'i. Tamam. Baba ben normal Diablo'yu şu anda normal ayarda oynamak istiyorum. Ondan sonra baktık bir posta bitti. Güzel oldu. Ondan sonra daha iyi seviyelerde, daha az zorlukta, daha iyi zorluklarda deneyeceğiz, deneriz.
Sanctuary was never meant for humankind.
Korunak hiçbir zaman insan için yapılmamıştı.
It was forged as a refuge.
Dur bir saniye. O akacak o sırada. Nerede bu? O video nerede amına koyayım? Hangisi lan o video? O değil. Bu. Ah bu. Bunu %25 hıza düşürürsek tamamdır. Bu her 10 dakikada bir dönecek. Atlı. Hop hop. Bence gayet yakışıklı bir durumdayım. Şunu bir açmaya çalışayım bakayım yine. <coughs> Sonunda hem de zaten içimden bir MMORPG oynama isteği geliyor. Dedim ki neden Diablo olmasın bu? Game Pass aldım sonra. Şu mikserimi birazcık döndürsem. Bence gayet mantıklı olur da. Mikser dediğim şey de şey anasını satayım, ses kartı. Sızlanıyorum. Şuradan bir tık şeyi şey yapsam, sesi, oyunun sesini kıssam nefis olabilir.
Lan tam bir Necromancer'a benziyor ya. <laughs> Gerçekten yani. Olabilecek en Necromancer karakteri seçtik. Keyifliyim bu konuda şu anda. İrkilmiş şekilde nefes alış. Zorla nefes alış. İç çeker. Ay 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 ay. Bir saniye. Şunu bir şarja takabilir miyim? Aklımda olup unuttuğum şeyleri yapmam gerekiyor. Okey. Abu. Garip yaratık. Soluk soluğa şiddetle nefes alış. <laughs> Aha, oyunu attı beni.
I should find better shelter before I freeze.
Yetenek alma. He tamam. Ben de WASD ile yürümeye çalışıyorum. Gelin lan. Saldırın yiğitlerim. Öldürün onları. Aa, saatimin de <laughs> şarjı bitiyormuş. Ama muhtemelen 4 tane falan şeyim var zaten. Para. Burada bir şey var mı? Etrafı gezmek önemli kardeş. Hemen oynuyoruz anasını satayım. Bak. Öldürdünüz mü lan? Allah'ınıza kurban be.
Road's blocked. Should clear up when the storm has passed.
Yol kapalı. Şunu da öldürek. Yaşayan bir şey kalmadı sanırım. Aynen. Tamamdır, gidebiliriz. Ha şu var.
Öldürün yiğitlerim. Yolda da konteynerları kıralım.
Another abandoned town.
Demons everywhere.
Her yerde iblis var.
Fangs
Karanlıkta. Dişler.
He bit me!
Careful! He's a wild one.
Careful. Selamünaleyküm. Neler oluyor burada?
What's it to you?
Sana ne?
Oswin, hush! I'm sorry, Wanderer. You've come at a difficult time. This madman just stumbled into town and started causing trouble.
Demons spilling from the ruins.
Harabelerden dökülen iblisler.
Kill us all! Kill us all!
Hepimizi öldürecekler. Hepimizi öldürecekler.
What is he talking about?
Harabeler mi? Neden bahsediyor bu?
Come, I'll explain.
Gel. Açıklayacağım. Hızlı yürü karı.
There is evil stirring in the ruins to the north. That poor monk back there must have gone inside. Even a holy man like him was driven mad by whatever he saw.
Buna mı bir şey yapacağım?
Are you hurt?
Could you protect us from whatever is out there?
Burası güvenli değil.
We have nowhere else to turn.
Evil is gathering strength in those ruins. I will bring it to heel.
Truly? Oh, thank
Teşekkürler. Aha. Şimdi bir saniye. Kan kaybı, çürüme, beach. Valla kan kaybı daha çok şey geliyor ya. Daha hoş geliyor. Yetenek alma. Kan kaybını... Oo dur bir saniye. Oğlum zaten iskeletler şey yapacak. Doğru. Hadi gidelim. Gidelim. Selamünaleyküm.
I'dır muhtemelen envanter. Aynen. Benimkinden daha mı iyi? Aynen. Öğe gücü daha fazla. Hadi gidelim. Nereye gittim lan ben?
I need more time.
Ha, buradan gitmem. Dur bir saniye ya. Ha. Bunu buna koymam lazım. Hah, işte bu. Oğlum buraya gitmeyeceğim mi? Evet. Ay Allah'ım. Tamam buradan gideceğiz ya. Aha sandık. Beleş eşya. Çok şükür ya Rabbim.
Demons.
Sandık. Aha pantolon. Silah. Pantolon. Kalkan. Yok. Tamam bu. Aşağı inelim. Mesaj geldi de. Müthiş. <laughs> Bir şeyler ölüyor.
Dur bir saniye. Şimdi çürüme. Biç mi daha iyi acaba, çürüme mi? Herhalde onu aldık. <laughs> Şunu alsana bir yerine. Ha yok, yanlış şeyi aldım ya. Neyse, canlandırırız yani. Sıkıntı yok. İki tane öldürdüğüm zaman zaten yeniden canlanıyor. Sıkıntı yok dedik kardeş. Sıkıntı yok. Canım zaten dolu. Problem yok. Aşağı inelim. Na selamünaleyküm.
I need more time.
Çol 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 çol. Bu da orak daha iyi kardeş muhtemelen. Tamam. Orak ve kalkan. Burada bir şeyler yap diyorum. Heh, bu. Bir WhatsApp'a girebilir miyim? Mesaj geldi herhalde. Yok. WhatsApp'tan gelmemiş.
You've returned.
Boş yapma karı. Para ver.
The old ruins are clear. Your town should be safe now.
Truly. Ha! By the light, you are heaven sent.
Evet, beni cennet gönderdi kardeşim.
Oh, I'm so sorry. We haven't any coin to offer. But we have hot stew, good company, and...
Stay for a pint.
Wash out the taste of the stew.
Bunları öldürsek mi ya?
We'd be honored if you'd join us.
To our savior!
Öldürmemiz lazımdı bunu ya. Ölüm büyücüsüyüm ve bana sen bizi cennet seni bize yolladı diyor ya. Çok kafaları çalışmıyor ama yapacak bir şey yok. Necromancer. <laughs> Osben sızlanır. Ay. Oo kardeşim. Ne yapıyorsun Volkan? <laughs> Değil mi? Bak kardeşim. <laughs> Cesedimi gördüm ve nefret dolu sözcükler döküldü dudaklarımdan. Bir babanın çocuğu, baba çocuğunu odun yanında yaktı falan filan. Koltuğa sığmıyorum lan artık. Artık harbiden de diyorum sana, koltuğa sığamıyorum. Ya oğlum Kick'te rahat yayın yapamıyorum. Bir de bildirimleri falan alamıyorum anasını satayım. İstediğim kadar rahat iş yapamadığım için Kick'te değilim. Yoksa Kick'te de yaptım da yani. YouTube'da aktif oğlum yayın. Ekstra olarak. Ana olarak YouTube'a veriyor. Açmasını açarım evet de yani. Sen ne yaptın? Okul nasıl gidiyor lan? <laughs> Gariban kardeşim benim daha okuyor.
By mother's blood, by mother's body, so shall you witness her glory
Oğlum sana dedim zamanda üniversite yorucu bir yer.
before you die.
Üniversite yorucu bir yer kardeşim. Bunu sana üniversiteye ilk gittiğim zamandan beri söyledim. Ben dinlemedin anasını satayım.
Not ready yet. No.
They're coming! The whole damned village!
Yani ben de o kadar şey değildim oğlum.
Get up!
Sıkıntılı değildim.
Get up! We have to fight our way out! There! Take them! May the light preserve us.
Psikolojik olarak yoruyor üniversite ama.
Lost!
Saçların dökülmeye başladı mı kardeşim?
Kapıyı aç. Herkes öldüreceğim. Bütün köyü katledeceğim.
You are blessed like us now.
That was all of them. Light willing.
Allah'ıma çok şükür. İyi ki benim gibi değilsin anasını satayım.
Madman. Those heretics drugged me after I returned from the ruins. Just like you, I came to my wits and escaped. Tried to get inside the chapel, but it was locked and...
Benimkine bak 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 bak. Bak anasını satayım bak. Hala bak saçın.
What manner of evil is this? Petals? Of blood?
Yaşlandım oğlum ya.
A blasphemous ritual. How did they learn this?
Bunu nereden öğrenmişler?
Perhaps the answer lies in the chapel. They kept it locked up for a reason. The key might be on that woman who was leading them.
Anasını satayım bir daha işte sürekli vücut çalışıyoruz ya. O da etki ediyor anasını satayım. Yani bana etki ediyor en azından. Sadece stres değil benimki. Kardeşim sana bir program, uzaktan eğitim.
Blood petals, like the ones I was fed.
Bakarız, ben onu özelden konuşuruz kardeşim. <laughs> Haftalık olarak neler yazacağını anlattığım zaman her şey değişir kardeşim. Bak ben bir ayda 10 santim omuz büyüttüm. <laughs> Ama yani ben de hayvan gibi antrenman atıyorum. Onu da düşünmek gerekiyor. Şeyi anlıyorsun Volkan. Durum şey değil. Yani normal üye olarak spor yaptığın zaman bambaşka şeyler oluyor.
Shameful. Our Father has granted you a path to salvation.
And yet you stray from it at every opportunity.
Yani üye olarak çalıştığın zaman kendi kafana göre bir antrenman programı yapabiliyorsun.
Drink, gamble, covet, and steal.
Ya da işte salonun verdiği programı yapıyorsun. Ama işin inceliklerini işte çok ilerlediğin zaman anlamaya başlıyor.
Shameful.
Ben bunu gördüm her zaman ya. Yani bunu harbiden de gördüm. İşin derinine detayına indiğin zaman iş çok karmaşıklaşıyor. Ama şey fark ediyor.
Sin is their birthright.
Dur, Lilith geldi. Ona bak.
My children. The lords of hell are coming to devour our world. Salvation lies not in the light, but in you.
Oğlum işte vücutta da öyle ya. Bir şey bildiğini sanıyorsun üyeyken. Ya da büyük olduğunu sanıyorsun.
Has taught you to deny your heart's desire and told you to be prisoner within yourself.
Ondan sonra iki tane profesyonel adam görüyorsun. Benim patron yarışmacı kardeş. Adam profesyonel yarışmacı. O adam bilgi seviyesiyle senin benim bilgi seviyen bambaşka.
Break the chains and discover who you were meant to be.
Ben de ondan öğreniyorum işte şu anda çoğu şeyi.
Break the chains
Normal bizim yaptığımız antrenman programları bomboş antrenman programları gibi yani.
and be beautiful in sin.
Resist! Resist her temptation! Vani, it's me. I brought your child into this world.
Rahibi öldürdüler ya. Ayıp değil mi kardeş? He? Ayıp değil mi oğlum? Rahip öldürmek mi? <laughs> Abi.
They have awakened, Mother.
The first of many. Go to the dry steppes and continue your preparations. Now, our true work begins.
Ama şu karaktere bak oğlum ya. Çok hoş.
You came to thank the light. You collapsed inside. I thought the darkness had swallowed you.
Karanlık yuttu sandım.
I dragged you here and put this Cursed place to the torch.
Değil mi? <laughs>
What happened to you in there?
I saw a vision.
İmge gördüm. Boynuzlu bir iblis.
A horned demon.
Cehennemin lordlarından gelmekte olduğunu söyledi.
She said the Lords of Hell are coming. She wanted to help the people survive.
Şey çok hoş ya.
Help them.
She called them her children.
Diablo güzel oyun. Seviyorum.
Welcomed her like a mother.
Mother? No. It cannot be.
Al Game Pass oyunu oğlum.
I must report to the cathedral.
Game Pass'te var.
Listen, there is a hermit to the northeast.
Ben de o şekilde oynuyorum.
A man of questionable loyalty, but he knows of the Forbidden.
<laughs> Ben zengin miyim amına koyayım?
He might be useful to us. Bring him to the cathedral in Kyovashad, and you will be in the Light's favor.
Nereye gidiyorum? Buradan gidiyorum. Keçi. Diablo'yu Diablo 4'te şey yaptım bu arada ben. Lol ki. Diablo 4'ün demos yok. Diablo 3'ün demosu vardı. O demoyu oynadıktan sonra çok hoşuma gitti. Orada istiyordum hep. Ondan sonra istiyordum hep oynamayı. Ama dediğin gibi oğlum çok pahalı Diablo. Sen benim gibi gariban adam parası yetmez ona. <laughs> Aha, yayın donuyor. Yani işte o durumda da işte şey geldi. Game Pass benim şeyime. Oo kardeşim senin işin daha zor ya. Ben en azından kendi kendime bir şeyler yapabiliyorum. Bir araştırmalara falan girebiliyorum da sizde o da yok anasını satayım. Bence keçiyi takip etmemiz lazım. Sizde öyle bir durum da yok mesela. Elde olan yapmak zorunda olduğun şeyler var, onları <laughs> yapıyorum. Ben internete giriyorum kardeşim. Yazıyorum PubMed. Yapmam gereken araştırmaları yapıyorum, gidiyorum. <laughs> Yani benim işim bu kadar kolay.
What are you hiding back here?
Ama mesela bizde de İngilizce gerekiyor. Çok İngilizce gerekiyor oğlum ya. Bilimsel araştırmanın İngilizcesi bambaşka bir İngilizce. Bak ben normal şartlarda biliyorsun. Var İngilizcem. İyi seviyede var bir de. Lan gidiyorum. PubMed'e giriyorum araştırmalara bakmaya. Kardeş çeviri kullanmadan yok ya. Yani olmuyor, yapamıyorum anasını satayım. Bazı yani detaylı kelimeler var. Onları kullanmak zorunda kalıyoruz.
If you're going to trespass into my home,
Evime izinsiz girip eşyalarımı karıştıracaksan.
my things, then at least have the decency to join me for supper. I'm bloody hungry.
<sighs> Birkaç tane Türkçe kaynak var. O Türkçe kaynakları kullanınca aslında işe yarıyor da çok
That's quite the story.
I wish it wasn't true.
nadir.
But it is.
Şuraya alsam sesi, oyunun sesini daha iyi olur.
Why did I have that vision?
Thank those friendly villagers. They gave you the blood of Lilith.
Eğitim kanını verdiler.
The blood of